Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi ben aklınızdaki kişi size adım atar mı? Bir buna bakmak istedim. Siz de ben kartları açarken aklınızdaki kişiyi bir düşünürseniz ismini 3 defa aklınızdan geçirebilirsiniz. Enerjiler kartlara aksın. Beni takip etmeyi ve etkileşimde bulunmayı unutmayın lütfen. Kişisel danışmanlık için de DM'den ulaşabilirsiniz bana. Bakalım adım atacak mı? Şimdi arkadaşlar baktığım zaman bu kişi çok fazla inatçı, çok fazla egolu, manipüle etmeyi seven, yönetmeyi seven bir kişi olabilir arkadaşlar. Sürekli bu ilişkide, ilişkiyi sürekli o istediği gibi gitsin, o istediğini yapsın, özgürlüğüne düşkün bir insan olabilir bu kişi. Ve ben hatalıyım, ben pişmanım diyebilecek bir insan değil arkadaşlar. Biraz kendinden ödün vermeyi sevmeyen, fedakarlıkta bulunmayan bir kişi. Fakat bu ayrılık süresinde bu kişi sizin aranızda iletişim kopukluğu olduğunu, aslında sevgisel olarak birbirinizi tamamladığınızı, birbirinize iyi geldiğinizi ve sevgisel anlamda aslında güzel bir bağ kurduğunuzu fark etse de iletişimsel açıdan birazcık böyle kopukluklar olduğunun farkında ve diyor ki artık ben bu inadımı birazcık törpülemem gerekiyor ve üzerime düşen sorumluluğu almam gerekiyor dediği noktada tamamlanma var mı? Adım var mı? Evet, bir adım var burada. Bir tamamlanma enerjisi istiyor bu kişi ilişkinize karşı aslında birazcık ne kadar bizim geleceğimiz yok gözüyle bakmış olsa da biz işte sürekli birbirimize tartışıyoruz, birbirimize karşı sürekli laf sokuyoruz ya da bana sürekli trip atıyor, sürekli diliyle beni vurmaya çalışıyor olarak sizi adlandırsa da bu kişi sizinle yeniden bir araya gelmek istiyor. Çünkü kendisini tamamlayabilecek kişinin, doğru kişinin siz olduğunun farkına varmış bu kişi. Evet, iletişimsel olarak bir tekrardan atağa geçecek bu kişi ve tüm gücünü, tüm ikna gücünü veya şöyle diyeyim ben size, sizi ikna etmek için elinden geleni fazlasıyla yapacak. Burada büyücü kartıyla birlikte geldi ve ilişkinize artık eskisinde olduğundan daha farklı bir boyutta, daha ciddi olarak ilerletmek isteyebilir bu kişi. Biraz kafa karışıklığı var bu kişinin çünkü sizinle birlikte yan yana geldiği zaman konuşmalarınızın karşılıklı olarak çok yaralayıcı olduğunu düşünüyor olabilir. Ve sizin ondan açıklama istediğinizi, Düşünüyor olabilir. Yani ben onun yanına gittiğim zaman ona karşı net olmam gerekiyor. Çünkü o belirsizlik istemiyor. Bu belirsizliğin artık sona ermesi gerekiyor dediği noktada. Bu konuda size hak veriyor mu? Evet, hak veriyor. Bu kişinin maddi olarak birazcık sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir. Fakat gerçekten sizin tarafınızdan sevilmeye ihtiyacı var. O içindeki boşluğu sadece sizin doldurmanızı ya da sizdeki o şefkati, o ilgiyi başka birilerinde bulamadığı için böyle sizin değerinizi daha iyi anlamış olarak görünüyor burada. Kafa karışıklığını gider, yani iletişim olduğu zaman birazcık daha böyle birbirinize karşı yapıcı olursanız, duygularınızı böyle bastırmadan ne istediğinizi açık ve net şekilde dile getirirseniz arkadaşlar burada bir tamamlanma enerjisine girilecek. Bu ayın 21'i 22'si gibi olabilir. Önümüzdeki ayın 21'i 22'si gibi olabilir arkadaşlar. Burada artık diyor ki bütün zıtlıkların bir bütün olması gerekiyor. Yani o inatçıysa eğer ki aklınızdaki kişi inatçıysa siz onu birazcık daha sakinliğinizle böyle daha yapıcı ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da aranızda uyumsuz olan her ne davranışınız varsa, her ne eyleminiz varsa artık bunları konuşup anlaşarak bir uzlaşma içinde bir bütün olmaya ve yolunuza birlikte devam etmek isteyebileceğinizi görüyorum ben burada arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık daha yeni düzen. Pişmanım, seni çok seviyorum, ben sensiz yapamıyorum. Bu gibi cümleler beklemeyin çünkü bu kişi gerçekten inatçı bir kişi ve yönetmeyi seven bir kişi arkadaşlar. Başta dediğim gibi. Artık ama daha bağlı, daha böyle size karşı ilgili olabilir, daha o eski keskin tavırlarını, eski sinirli, çabuk öfkelenebilen davranışlarını birazcık daha böyle törpüleyerek sizin yanınıza gelecek olabilir arkadaşlar. Geldiğinde dediğim gibi birazcık daha böyle bu kişi net olarak gelecek. Yani ne istediğini size bildirecek, belirtecek, açıkça konuşmak isteyecek. Ama burada dediğim gibi siz de birazcık daha sakin, daha yapıcı, daha anlayışlı olmanız gerekiyor bu kişiye karşı arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Hoşça kalın.